Direne, direne kazanacağız.
Bugün öğreniyoruz ki Çalışma Bakanlığı'nın ileri sürdüğü çizelgede 140 bini aşkın belediye emekçisinin %98'i yok. Bugün biz 3600 ek gösterge mağduruyuz. Peki sadece biz mi? Bunun dışında kalan büro, maliye, adliye, gümrük, tapu kadastro, enerji maden, ulaştırma ve haberleşme, tarım orman, bakanlıklar ve taşra teşkilatları gibi 1 milyondan fazla emekçinin olduğu kamu idarelerindeki tüm memurlardan aynı şekilde 3600 ek gösterge mağdur haline gelmiştir. Şimdi buradan bu kararı alan siyasilere, Çalışma Bakanlığı'nın bürokratlarına, Sarı Sendikayı es geçiyorum. Çünkü ben 2 yıl önce buradan onlara genel başkan sen önce şu genel başkanlık maaşını açıkla da ondan sonra sendikacılık yap diye bir soru sormuştum. 2 yıldır biz bu ülkede milletvekillerinin, bakanların, Cumhurbaşkanının maaşını bilmemize rağmen o Sarı Konfederasyon'un genel başkanı maaşını ne bizler ne medya hala bilmiyor. Üyelerinin %99'u yoksulluk sınırının altında olan bir genel başkan ve Sarı Sendikası onların aidatları üzerinden safahat sürebiliyor. Şimdi bakanlığa soruyoruz. Bu depremi yaşamış olan Kocaeli'de ve daha 3 ay öncesine kadar en ağır haliyle pandemiyi yaşayan Kocaeli'de en yüksek fedakarlığı sergileyen, bu kamu hizmetlerini fedakarca sergileyen belediye emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu? Can ve mal sahiplerinin kaçtığı 3000 dereceyi aşan o yangın felaketlerine gözü kapalı giren itfaiye emekçileri bu göstergeyi hak etmiyor mu? Sokakta, çarşıda, pazarda, trafikte en ağır karbon gazlarını solumak zorunda kalan, birçoğu 65 yaşını görmeden hayatını kaybeden zabıta emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu? Şehirlerde temiz içme suyu, insanlar içecek su bulabilsin diye kanallarda, yollarda, barajlarda ve bürolarda çalışan su işletmeleri emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu?
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.